Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık.
Sevgili dostlarım, kıymetli dava arkadaşlarım, dün Türkiye'de ekonomik piyasalarda başlayan çalkantı, bugün gelen haberlerle birlikte değerlendirildiğinde Türkiye'ye yönelik içeriden ve dışarıdan bir hamlenin başladığına artık kanaat getirmekteyiz. Uluslararası piyasalarda ve sermaye çevrelerinde ve uluslararası ekonomi dergilerinde ardı ardına Türkiye ile ilgili çıkan haberlerden sonra Tahtakale piyasasında başlayan dolar üzerindeki manipülasyonlar önümüzdeki haftalarda ekonomiyle ilgili bir takım çalkantıların habercisi olarak anlaşılmaktadır. Burada çok ilginç olabileceğini düşündüğüm bazı detaylarla karşılaştık. İlginçtir, bu manipülasyonun içerisinde AK Parti ile birlikte servet yapan AK Parti'nin zenginlerinin FETÖ'cü sermaye ile birlikte bu manipülasyona dahil olduğunu öğrendik. Öyle bir şey ki Recep Tayyip Erdoğan'ın güvendiği adamlardan bir bakan, bakanın kardeşi dahil, Tayyip Erdoğan'a küskün bazı milletvekilleriyle ortak iş yapan bazı iş adamları, FETÖ borsasında vurgun yapmış olanlar, bunların tamamı FETÖ sermayesiyle birlikte yoğun bir şekilde döviz alım satımlarına girdiler. Daha evvelki konuşmalarımda da hatırlarsanız Tayyip Erdoğan'ı FETÖ'nün siyasi ayağına müdahale edilmezse mutlak surette bir darbe hazırlığı olduğu ve darbe geleceğine dair uyarmıştım. Devletin başkanını sorumlu olmaya davet etmiştim. Fakat Tayyip Erdoğan bir takım FETÖ'cü çevrelerle iyi geçinmeyi, bunlarla yeri geldiğinde paslaşmayı siyasi olarak kurtuluş yolu olarak gördü kendisine. Bunları temizlemek yerine siyasi ayağını temizleyip ekonomideki uzantılarını temizlemek yerine Fethullah Gülen'in adamlarıyla uzlaşmak, yani Fethullah Gülen hariç FETÖ örgütünün faaliyetlerine göz yumuldu. Bunların adliyede teşkilatlanmaları, yeniden toparlanmaları, devletin çeşitli kurumlarında yeniden toparlanmaları seyredildi. Şu anda kabinedeki bazı bakanların FETÖ ile ilişkisini, darbe hazırlıkları içerisinde olduğunu geçen sene Kurban Bayramı'ndan beri uyarıyorum, ikaz ediyorum. Fakat Tayyip Erdoğan on beş Temmuz darbesi evvelindeki tutumuna aynen devam etmektedir. Ekonomik çalkantı Türkiye'de başlamıştır arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte hepimiz çok dikkatli olmalıyız. Ülkede her an yeniden bir kalkışma, yeniden bir kaos tezgahlanabilir. Hepimiz birbirimizle irtibat halinde olup böyle bir gelişme olduğunda devletimize sahip çıkmalıyız. Hayırlı cumalar diliyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olunuz.